Yeni bilgisayarımdaki edit programını göstereceğim arkadaşlar. Siz mesela bu edit programının nasıl yapıldığını bilmiyorsanız ara kısmına giriyoruz. Buradan Microsoft Store'a girmemiz gerekiyor. Arkadaşlar şimdi buna giriyoruz. Bu edit programının nasıl yapıldığını bilmiyorsanız ara kısmına giriyoruz. Buradan Microsoft Store'a girmemiz gerekiyor. Arkadaşlar şimdi buna giriyoruz. Bu kısma, bu kısımda yapmamız gereken şey uygulamamızın adını girmek. Climb Hub arkadaşlar. Zaten Cli yazdığınızda direkt çıkan bir uygulama. Ben de yüklü arkadaşlar. Bakın siz buraya giriyorsunuz ya, burada direkt yükle diyeceksiniz. Ondan sonra zaten arkadaşlar yüklenecek. Eğer benim gibi ise direkt yüklenir zaten. Bakın burada oyunlar var. İsterseniz oyun da yükleyebilirsiniz. Bakın burada ücretsiz oyunlar var. Bakın burada Roblox'un Game Pass Roblox var arkadaşlar. Eğer isterseniz bunu da indirebilirsiniz dediğim gibi. Yani ben bugün sizlere Microsoft Store'dan, bakın burada Minecraft Launcher diye bir şeyimiz var. Ama bu tek bir sıkıntı var. Xbox hesabınızda Game Pass'iniz varsa geliyor. Bakın mesela ben Minecraft Launcher burada ücretsiz diyor. Eğer al dersem, yani al kısmına tıklarsam indirilecek. O yüzden burada isterseniz yükleyin ama ben yüklemeyeceğim. Aldım sadece ve burada yükle de yersiniz. Oyunda için, içine girip almanız gerekecek bu oyunları. Yani bakın burada Minecraft ve Bedrock için altı yüz kırk dokuz T L ödeme yapmanız gerekiyor. Burada sadece bu ikisi. Bakın abi. Burada sadece bu Game Pass ile oynarsak abi tamam mı? For bakın ya for Bedrock P C yüz doksan dokuz T L satarak, eğer ayda, ayda otuz T L vererek Game Pass'i Game Pass'i kullanarak arkadaşlar eğer yaparsak Bu şekilde basit bir şekilde olacak. Arkadaşlar, mesela siz Java'ya para vermek istemiyorsanız ben size taktiğini göstereceğim. Şimdi buradan Google'a giriyoruz. Şuradan bu kısmı T Legacy deyip şunu tam ekran yapıp burada bakın, bu değil aşağıdakine basacaksınız. Burada Windows için indir demeniz gerekiyor. Zaten indirildiğinde size talimatları verecek. Bakın burada da göstermiş. Bakın burada burada yükleyin ve girin. Burada ise abi sürümleri seçebiliyorsunuz. Burada free yani pasaportsuz giriş yapma özelliğiniz var. Bunları yaparak da bu oyuna girebilirsiniz. İstersen Microsoft hesabınızla girebilirsiniz arkadaşlar. Bakın burada Microsoft hesabı var. Evet arkadaşlar, bugünkü videodan bu kadardı. Bir dahaki video, videolarımızda görüşmek üzere. Bay bay.